Kedilerin bıyıkları yalnızca estetik ya da yüz ifadesiyle ilgili değildir. Aynı zamanda hayati birer duyusal araçtır. Bu hassas tüyler çevreleriyle etkileşim kurmalarını sağlar ve özellikle dar alanlarda hareket ederken onlara rehberlik eder. Bir kedinin bıyıkları genellikle vücut genişliği kadar açılır. Bu sayede kedi başını bir boşluğa sokmadan önce bıyıklarını kullanarak oradan geçip geçemeyeceğini anlayabilir. Bıyıklar adeta doğal birer ölçüm cihazı gibi çalışır. Bıyıkların kökleri sinir uçlarıyla doludur ve çevredeki en ufak hava akımını bile algılayabilirler. Kediler karanlıkta yön bulurken ya da bilinmeyen bir ortamda ilerlerken bu duyusal tüyleri kullanarak güvenli yollarını belirlerler. Ancak bıyıkların kesilmesi veya zarar görmesi kedinin dengesini ve çevre algısını ciddi şekilde bozabilir. Kediler bu durumda huzursuz, çekingen ya da stresli hale gelebilir. Bu yüzden bir kedinin bıyıkları asla kesilmemeli ya da kısaltılmamalıdır. Onlar sadece sevimli bir detay değil, kedilerin hayatta kalma ve yön bulma yeteneklerinin ayrılmaz bir parçasıdır. Sonuç olarak kedinizin bıyıkları onun için sadece bir süs değil, adeta doğuştan gelen bir navigasyon sistemidir.